Herkese merhaba arkadaşlar. Ye Beğen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş dakika böreği yapacağım. Yufka olmadan, hamur yoğurmadan şahane ve pratik bir tava böreği olacak. Malzemelerimiz bir yumurta, bir su bardağı süt veya yoğurt, bir su bardağı un, yarım paket kabartma tozu, biraz peynir, biraz maydanoz veya dereotu, yarım çay kaşığı tuz, kızarırken biraz sıvı yağ. İlk olarak yumurtamızı alıyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Peynirimizi, maydanoz veya biraz dereotumuzu, yarım paket kabartma tozumuzu, tuzumuzu ve son olarak unumuzu ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Tavamıza biraz sıvı yağ döküyoruz. Hamurumuzu tavamıza boşaltıyoruz ve orta ateşte pişiriyoruz. beş dakikada hazırladığım tava böreğim hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.